Merhaba Lara.
Bu grubu diğer bütün gruplardan daha fazla
Merhaba.
Nasılsın?
beğendim. Senin eyeliner'ın tekniği şahane.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz.
Gözünü öyle güzel kaldırdın ve göz şeklini o kadar
Benim favori kızlarımdan birisi.
Teşekkür ederim.
güzel ortaya koydun ki
Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
ben yani eyeliner'a bakıyorum ve hiçbir kusur bulamıyorum açıkçası.
Evet. Vokal devam. <laughs> Ben her
Olacak olacak.
Gerçekten çok düzgün görünüyor şu an.
şeyini beğeniyorum bu arada.
E, eyeliner'ın,
Dansın, vokalin, evet.
Bu arada size bir şey diyebilir miyim?
kaşların.
Tabii ki.
Dudağında biraz bir
Benim <laughs>
Kapat, burası özel.
eksiklik var gibi. Rengi
<laughs>
Ee, benim annem sizi çok takip ediyor
de sevdim. Pembeki duruşunu.
Aa!
ve size selam söylememi
Miray bizi çok şaşırttı.
Aa gerçekten
istedi.
Miray önce dedi ki
mi?
Ve onun, onun
ben ruj
Burayı çek pardon.
da ismi Esra.
çekeceğim ama işte gözümü
Aa, ateşim,
Evet.
bir çevrem eyeliner çok zorlanıyorum.
bayılıyorum, tamam. Lara'nın annesine
Ve anneme selam <laughs>
Ben zorlanıyorum.
selam.
gönderiyorum.
Durma yayınlandı ya.
Kapat. Eyeliner'ını sevdiğim gibi dudağını da bir o kadar sevmedim.
Onu bilmiyorsun, unuttun ya, ben böyle Lara, Lara ne olur, ben her hafta Lara diyorum.
Öyle bir eyeliner yaptın ki bir cosplay eyeliner gibi oldu.
Hemen düzeltebilirim bu arada onu şimdi.
Sanki bir karakteri canlandırmışsın gibi oldu.
Hemen sen, aha, durmayı söyleyecek. Rating.
Keskinliğine inanamıyorum gerçekten.
Rap kısmı söyleyeyim.
Bu arada gözünün şuralarına da sen Evet, orada işte grafik şeyler de katmışsın.
Kurgu mu gerçek mi sevgin komedi filmi bizden ciddi. Sakla pençeni dur bir canım ya da akşam bekle kal sakin.
Yani Öyle mi? Rujla mı yaptın?
Sınama sabrımı kızdırma beni yoksa olur sohbet çektik.
Bravo gerçekten. Sadece işte burada hem eyeliner hem kırmızı ruj dediğimiz için rujdaki o netliği göremiyoruz ama
Biliyorum üzgünsün ama suçlusu sendin ağlama çok çektin. Hep böyle olur zaten, hep böyle olur.
Harika.
gözün eyeliner'ını gerçekten saatlerce yapabilirim.
Ama öğrendin, bu da herkes görsün.
Eline sağlık.
<laughs> Hallettim arkadaşlar.
Bunu eyeliner kullan Kesinlikle kullan.
Bunu da klip aldım, TikTok'ta da paylaştım.
Kesinlikle kullan. Senin eyeliner'ın ve kırmızı ruju da gayet güzel
<laughs> Çok başarılar. İnşallah birinci olursun.
Teşekkür ederim.
duruyor. Kesinlikle. Sen herkesten farklı olarak göz
Ben de konsere gelirim lansmana.
Bekliyorum.
kalemiyle lacivert bir eyeliner
İnşallah, inşallah.
<laughs> Ay hadi bakalım lütfen, çok havalı olur.
efekti yaratmak istedi. Kalemle çekilebilecek en iyi kendi gözüne uygun eyeliner çektim bence.
<laughs> Başarılar tekrardan.
Ve diğer dudaklara göre de net, güzel.
Ay.